Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gittim marketten toy box aldım. Sizin için toy box'ları açacağım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Havalar ısındı. Keyfinizi çıkarın. Hadi açıyorum. Şöyle bir sakız çıktı. Bir tane de şöyle bir kırmızı kutu çıktı. Bakın neymiş arkadaşlar. Şöyle bir şey çıktı. İçinde de bir şey var böyle. Kremlik gibi bir şey. Ve bakayım buna. Pembeyle devam edelim. Şöyle yine bir sakız çıktı. Ve bir tane de pembe kutu çıktı. Bakalım bu ne arkadaşlar? Aynen. Başka. Şimdi de bunu açıyorum. Yeşil kutu. Metre çıktı şöyle. Şimdi yine sarıyla devam ediyorum. Yine pembe kutu. Bir de şöyle bir sakız. Şöyle sırt taşıyıcı çıktı. Hemen yeşille devam ediyoruz. Şöyle bir şey çıktı. Mıknatıs kalem. Şöyle göstereyim size de. Yapıştırıyorsunuz gidiyor. Şimdi kırmızı. En sevdiğim renk. Yine şöyle bir sakız çıktı. Mavi kutuyla devam ediyoruz. Şöyle bir şey çıktı. Kılıç. Aynadan geçiriyorsunuz. Şöyle. Kırmızı kutuyla devam ediyoruz yine. Yine aynı bir şey. Mıknatıs kalem. Ama iyi mıknatıs kalem bence. En sevdiğim renkle başladım yine.
Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir adam çıktı. Bakın arkadaşlar. Şunu böyle yapıyorsun. Şimdi. Adam çıkıyor. Böyle değişik bir şey. Arkadaşlar, istediğim hiçbir şey çıkmadı. Ben de o yüzden son olarak bu kaldığı için inşallah son olarak çıkarsa tebrik ediyorum. Arkadaşlar yine aynısı çıktı. İstediğim hiçbir şey çıkmadı. O yüzden çok üzgünüm arkadaşlar. Siz de görüş ve takip etmeyi unutmayın.